Selam. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Çavuş haline nelerle uğraşıyorsun böyle?
Ee, ne yapalım? Eğitim çavuşu olmak kolay değil. Arada böyle angaryalarda çıkıyor. Ama zaten boş ver. Boş durunca düşünmek için daha fazla zaman oluyor.
Kardeşini düşünmek için değil mi?
Hiç aklımdan çıkmıyor ki. Hani yarayacağını bilsem şu böbreği çıkartıp vereceğim.
Yapma Seyfi. Bunları düşünerek askerliğin bitmez.
Hiç sorma. Günler geçmek bilmiyor zaten. Ya bir fırsatını bulup görebilsem rahatlayacağım.
İzne niye gitmiyorsun?
Ya kıl dönmesinden faydalanıp bir ay izin yaptım ya. Şimdi yine izne gideceğim diyemem.
Ya dersin. Levent Üsteğmen anlayışlı bir insan.
Allah razı olsun. Hepsi öyle ama iyi niyetlerini suistimal ediyor gibi oluyorum.
Allah Allah ya.
Ne oldu?
Ben seni hep aklı bir karış havada dalgacı bir adam olarak bilirdim. Beni şaşırtıyorsun.
Bazen derdini saklamanın en iyi yolu dalgacı olmaktır. Ama işte her durumda işe yaramıyor.
Umarım ileride dalgacı Seyfi kendini çok fazla özletmez.
İnşallah.
Nerede sizinkiler?
Maaşlarını alıyorlar. Hayrola?
Fotoğrafı eksik olanlar varmış.
Hadi bakalım. İçeri girmek için bahanen olmuş yine.
Bence yine de sen gidip bir konuş. Bakarsın izin verirler.
Ne haber İtalyan çavuşu?
Özür dilerim komutanım. Biraz dinleniyordum.
Boya işi bitti mi?
Bitti komutanım. Sağ olsun arkadaşlar pırıl pırıl yaptılar.
Hmm. İyi. Ellerinize sağlık. Otur bakalım. Otur otur. Ya Seyfi, senin eski neşenden eser kalmamış.
Kız kardeşimin durumunu biliyorsunuz komutanım. Bu halde nasıl neşem olsun ki?
Allah'tan umut kesilmez be oğlum. Her derdin bir çaresi vardır.
Ya vardı komutanım. Bir bulsak o çareyi. İki sene sonraya tarih verdiler. Her hafta diyalizde perişan oluyor kızcağız.
Şşş, hadi. Yapma be oğlum.
Özür dilerim komutanım.
Özür dilenecek bir şey yok ki. Üzülmekte haklısın. Ne kadar iznin kaldı senin Seyfi?
Mazeret izniyle beraber on gün komutanım.
İyi. Seni bir beş gün yollayalım da kardeşini gör ha? Senin de aklındaki bu değil miydi? Hı?
Evet ama nasıl?
Garip saçlı melekler söyledi diyelim. Oo, gidip şu bizim sıpaları karşılayayım. Dönüş saati geldi.
Komutanım. Sağ olun.
Lafı fazla uzatmayacağım. Söyleyeceğim tek bir şey var. Sizinle gurur duyuyorum. Sağ ol! Tabii bu başarının yanında birkaç menfi olay da gözümden kaçmadı. Ferit Tekin.
Ferit Tekin İstanbul emret komutanım.
Dinle, o telefonu bir daha elinde görürsem gözlükle aynı akıbeti yaşayacaksın, haberin olsun.
Emredersiniz.
Ahmet Başçavuş'um. Beni dinleyin.
Emredin komutanım.
Ferit ikinci bir emrime kadar çarşı cezalıdır. Ayrıca askerde olduğunu anlayana kadar bol bol nöbet tutacak.
Emredersiniz komutanım.
Seyfi sarsılmaz.
Seyfi Sarsılmaz Bartın. Emredin komutanım.
Kardeşine ve annene geçmiş olsun dileklerimi ilet Seyfi. Mesai bitiminden sonra izne çıkabilirsin.
Sağ olun komutanım.